Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bu hafta sonunu kendime tatil ilan ettim. Çünkü zaten 15-16 Mart'tan itibaren çok fazla görüşeceğiz. Böyle Bitcoin'de bir sıkıntı var, hareketlilik yok, sıkıcı bir piyasa, alış girişler yok. Ve şöyle söyleyeyim, Cuma günü ben güzel bir operasyon yapıldığını düşünüyorum. Hiçbir neden yokken, durup dururken bir anda Rusya işte pozitif haberler söyledi. İşte bizde görüşmeler var dedi. Ukrayna diyor ki teslim olmayacağız ama müzakerelere iyi bakıyor falan. Bana göre tamamen Cuma günü 15-16 Mart'taki sıçrayacak olan doların önüne geçebilmek için net bir şekilde sert bir dolar satışı yapıldı. Ben her zaman piyasaların genel nabzını anlayabilmek için mutlaka ve mutlaka arkadaşlar şeye bakarım. Cuma öğleden sonra 3'te neler oluyor ona bakarım ve ilginç bir şekilde Cuma günü öğlen 3'ten sonrası bir anda sert bir şekilde 14.71'lere kadar gerileyen bir dolar gördük. 15'in üzerine çıkmayı beklenen doları. 15-16 Mart'ta faiz artışı net bir şekilde gelecek, o anlaşıldı ve hafta sonu değişik bir şekilde pazartesi günkü dolar artışını fiyatlayacak ki bize zaten net bir şekilde şu gösterildi. Hani dolarda zaten bir sıçrama olacak, bir sıkışmışlık var diye ve arka kapıdan Merkez Bankası'nın rezervi üzerinden bir şey sattığını falan da biliyorduk. Durum böyle olunca zaten bu anlamsız düşüş, biliyorsunuz 1 liralık 2 liralık düşüşler 1 milyon 2 milyonun üzerinde, hatta milyarlarca dolar alıp satan insanların nezdinde çok ciddi karlardan beraberine getirebiliyor. Nitekim böyle bir şey gerçekleştiğini düşünüyorum ve İran'ın üsleri vurması, Amerika'daki üsleri vurmuş olması haberinin de tamamen tesadüf olmadığını düşünüyorum. Çünkü piyasalar zaten önceden bir barış fiyatlattırıldı. Ondan sonra bakıldı ki inanılmaz bir şekilde de derinleşebilir. Ve hava sahasının kapatılması, işte Montreux Anlaşması'nın gereklerini Türkiye'nin yerine getirmesi gibi binlerce şey var. Ve Biden'ın 2 gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı araması da pek böyle bir hayra alamet falan da değildi. O yüzden çok ciddi net bir karışıklıkların olduğu bir döneme doğru ilerliyoruz. Mart ayında ciddi anlamda bir hareketlilik olacağı zaten belliydi. Kripto hafta sonunu spekülatif sığ piyasayı 38-39 arasında devam ediyor. Ve altcoin'lerde sıkışma devam ediyor. Şu anda ayı sezonu, yani bu kalemun sezonu diyoruz. Kimi zaman düşüş, kimi zaman çıkış. 68 bine sert bir böyle iğne atmasının haricinde 100 bin dolar bekleniyordu. O olmadı ve biz yaklaşık bir 10 aydır, Nisan'dan beri 10 aydır çok net bir şekilde ayı piyasasındayız. Aşağıda Fantom'da zarar büyük. Şimdi ne demiştik?
DeFi'lara bu neden böyle? Bunu uyardığım için net bir şekilde biliyorum bunun uyarısını yaptığımı. Şöyle söyleyeyim, iki tane DeFi'ya gönül veren insanın artık DeFi ve artı 25 tane kendi oluşturdukları projeyle kendi deyimleriyle ekosistem, benim nefret ettiğim bir laf ekosistem, ekosisteme artık destek vermeyeceklerini söylediler. Ve Fantom'da onların projeleri, önemli projelerinden bir tanesiydi. Diğeri nedense aklıma gelmiyor ama Fantom'la bir şey daha satılacak diye ben onun uyarısını yapmıştım. İzleyenler lütfen bana hatırlatsa, Fantom değil başka ne vardı? Başka bir şey vardı. İki tane projede sert satışlar olabilir. Çünkü bu insanlar ciddi onların alıcıları demiştim. Ve Fantom'da da sert bir düşüş geldi. Alım tavsiyesini şu anda vermiyorum. Çünkü kesinlikle 2021 başlangıcındaki o düşüşe gelecek. Yani yılın açılışı olan 29 bin dolara mutlaka gelecekler ve oraya düşecek. 19-24 veya 24-29 arasını ben bekleyen taraftanım. Şimdi akıllı ve evet CRV Curve aynen ve bunları ben size uyarmışım. Çok iyi hatırlıyorum, Fantom'u görünce görmüştüm. 15 dolara kadar çıkma ihtimali vardı Fantom'un, ben bunu çok öncesinden uzun süre tutacaksınız diye. Ama bu haber geldiğinde elimizdekilerin bir kısmını satmakta fayda var dedim. Şöyle söyleyeyim, İnsanlar bu bukalemun sezonunda düşen paralarını kurtarabilmek için sürekli bir yeni proje kovalıyorlar. O nedenle aslında Bitcoin'e ciddi anlamda bir giriş var. Saklama aracı olarak Bitcoin iyi durumda şu anda, alım anlamında iyi durumda. Ama şöyle söyleyeyim, çok fazla sürekli yeni proje arandığı için bir türlü o akış Bitcoin'e gerçekleşmedi ve aynı zamanda korku da olduğu için ciddi anlamda önce emtialara kaydı. Şöyle söyleyeyim, hepsi düşüyorlarmış gibi gözüküyor ama ben yarından itibaren petrol emtiyası altında çok ciddi anlamda sert artışları, dalgalanmaları göreceğiz. 97 dolar ile 114 doları arasında bir yerde kalabilir petrol ama bana göre 150 doları mutlaka görecek ve çok yakın bir zamanda. Önümüzdeki hafta hem FED toplantısı açısından şöyle bir şey var. 15-16 Mart'ı önemsiyoruz. Çünkü bu savaşa rağmen faiz arttıracak mı? Bana göre bu savaşa rağmen faiz arttıracak. 0,25'lik bir artış gerçekleşecek. Bu hafta sonu çok böyle spekülatif, manipülatif hareketler vardı ve açıkçası bunları yorumlamanın saçma olduğunu düşündüğüm için yayın açmaya bile tenezzül etmedim. Bitcoin bence düşecek ve daha sonrasında 100.000 plus seviyeleri göreceğiz mutlaka ama bu kesinlikle çok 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 kısa vadede değil. Orta vadede demin ne demiştik geçen sefer, işte 38.000, oradan bir 41.000 42.000'in tepesine kadar inebilir, oradan sonrasında düşer diye. Ve şu anda o düşüşten önceki son akümüle olduğu yerde ben buralardaki böyle artık son direnmeler, hani işte kurumsal alımlar bilmem ne, onu böyle çok birazcık daha yukarıda tutuyor ama sert bir sallantının da geleceğini düşünüyorum.
Altını satmayalım. Yani şöyle söyleyeyim, bakın şimdi 1980 ile 2000 dolar arası satıcılığı olan bir yerdi ve orayı denedi. Bir üzerine çıktı 2001. Ondan sonrasında bir anda Birleşmiş Arap Emirlikleri destek olacak falan. Ama halbuki grafik zaten bir yerde yükselişini kısa bir vadede tamamladı, düşeceğini ve sonrasında çıkacağını söylüyordu. Çünkü çanabını yaptı, kulbunu yaptı. Bugün saat 22'de de Muhammed'de zaten yayınımız var. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Gerçekten hareketli günlerdeyiz. Merkez Bankası faiz arttırır mı? Arttırmamak için ellerinden geleni yapacaklar. Ama bu faiz artma, şöyle söyleyeyim. Bence Merkez Bankası çok yakın bir zamanda yayan kalmaya başlayacak. Neden? Çünkü diğerlerinin hepsi enflasyonun önüne geçmek için faiz arttıracak. Nisan'daki enflasyon daha da yüksek gelecek. Ben %121 gibi bir üretici enflasyonu bekliyorum. Çok sert artışlar var. Ve şöyle söyleyeyim. Amerika'nın enflasyonu 7,9. Faiz arttırmak için bu neden önemli? Çünkü bu enerjinin o zıplamasının dışında kalan bir faiz. Yani dışında kalan bir enflasyon rakamı. Yani bu demek olur ki Mart'ta Nisan'da peak yapacak. Oranın enflasyonda peak yapması adamın dolarını evine çekmesi anlamına gelecek. O yüzden harekette. Bu arada şöyle şeyler oluyor. Şimdi bugün Muhammed'le zaten 22'de yayınımız var. O net Telegram'da grafiklerle beraber başlayacağız ama bir de Bybit'in bir yarışması var. Bunu söyledik. Herkes kendi, şimdi biz Bybit'le ortaklık yaptığımız için söylüyorum. Herkes kendi ekibini kuruyor ve ben de Telegram kanalından ekibime katılmak ister misin dedim. Beraber yarışalım. Hem bir o hazı alalım falan. Bu Türkiye'ye özel bir yarışma. Ve size bir form paylaştım. Telegram kanalımda da, Instagram kanalımda da. Telegram, Beste Uyanık Telegram arkadaşlar. Orada bir ID numaranız var. Onu koyuyorsunuz. Eğer olmadıysanız benim referansımla üye oluyorsunuz ve başlıyorsunuz. 50 dolar koymanız ve 1000 dolarlık bir hacim yapmanız yarışmaya katılmanıza neden oluyor. Bunları paylaşınca, bu sadece Türkiye özel olduğu için ve partnerlerine özel bir şey yapıldığı için bunu paylaştık. Nitekim Muhammed de paylaştı, ben de paylaştım. Çünkü faydalı olsun istiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben çok yakın bir zamanda sizi bir price action grubuyla tanıştıracağım ve o grupta benim referansımla girdiğinizde size bir grup sürekli diyecek ki buradan alınabilir, buradan satılabilir. Size bir işlem şeyi açacak, yolu açacak. Ama bunun için de gene Bybit üzerinden yapıyoruz çünkü öyle bir şey var. PA Trading ve işte Karasu var, Mamba var, bizim sevdiğimiz insanlar var ve oraya benim vasıtamla da girebiliyorsunuz ve bunu sadece bana özel bir şekilde aşağı. Yani şöyle oluyor ya, hani kaybediyorsun işte. Mesela grafikler paylaşıyorlar, anlamıyorum, işte nasıl para yatıracağımı bilmiyorum, eğitimim yetmiyor falan gibi şeylerde. Bunların hepsinde o PA Trading size yardımcı oluyor. Price action aslında. Grafik okumanızda nereden almanız, satmanız gerektiğini hepsini size gösterecek bir grupla da sizi tanıştıracağım. Ve bu gene benim vasıtamla olacak. Bunun için de paylaşacağız. Ve bir kere yarışma için nasıl para yatırabileceğinizi Muhammed gösterecek. Bu bir, bugünkü yayınımızda, Telegram'daki yayınımızda. Onu da yine bilmiyorum Instagram'da ve Twitter'da nasıl paylaşırım. YouTube'da belki paylaşabilirim.
Ama zaten Bybit'in şeyi var ve bir 50 dolardan bahsediyoruz ve dediğim gibi çok ciddi anlamda oradaki böyle bir şeyi görmeniz için, işi görmeniz için, anlamanız için gerçekten önemli. Ve Price Action grubunda hani bu Price Action grubu neden önemli? Hep şöyle yorumlar alıyorum. Hani işte ya ben bilmiyorum, kimse destek olmuyor, bazı sıkışım. Orada hem kendi aranızda hem de orada işlemi açanlarla sohbet edebileceğiniz için Price Action grubu önemli. Ama tabii orada belli zorunluluklar var. Belli bir hacmi tutturmanız gerekiyor. Çünkü orada aslında şöyle söyleyeyim, siz komisyondan kazanıyorsunuz gibi bir şey söylendi. 1000 dolarlık bir siz işlemi hacmi yarattığınızda gerçekten oradaki sistem 3 dolar kazanıyor. Yani 3 doları da eğer o bilgileri almak için harcayamıyorsanız o zaman zaten siz kripto alanında bir şey yapmamanız lazım. Belki de alsatçılardan falan olmanız lazım. Ama alsatta bu kadar size şöyle söyleyeyim, güvenilir demek değil de affedici olmayan bir piyasadayız. İnsanlar paralarını belli bir yerlere taşıdılar. Şu anda smart money yer ararken bu kadar affedici olmayan bir piyasada o tarz kaliteli bilgileri bulabileceğiniz bir yerde de yani öyle bir hacim yaratmanız için diyorum. Bu sadece size faydalı olabilecek bir şey diyerek böyle kapatıyorum. Ama yarından itibaren çok sık görüşmeye başlayacağız. Çünkü 15-16'sı ve ben yarın pazartesi günü genelde piyasada işlem açılmayacak ve hani yön belirleme zamanıdır ama yönün ben sert olacağını düşünüyorum. Belli kutular kaybolmadığı sürece düşüşü beklemiyorum. Ben daha yükseliş ve gerginliğe işaret ettiğini düşünüyorum dünyanın. Ve ufak ufak düşüşlerde moral bozmak yerine acaba ne yapabilirim ona bakıyorum. Durgun zamanlarda bilgimi arttırmaya bakıyorum. Kesinlikle bilgimi arttırmaya bakıyorum. Trade, kripto market tamamen trade üzerine kesinlikle ilerlemiyor. Bu bir teknoloji ama bu teknolojiyi anlamanın da belki ufak bir yolu trade'den geçiyor olabilir. Grafik okumak önemli. Kripto anlamında grafik okumak, price action, bunlardan iyi olmak size her türlü emtia ve her türlü yatırım aracının grafiklerini okumada yardımcı olacağı için sadece kripto gibi düşünmemek lazım bu price action işini. O yüzden de gerçekten önemli bir süreçteyiz. Dediğim gibi şöyle öyle söyleyelim ve böylelikle bırakalım yayınımızı. Akşam saat 22'de yeni bir yayında görüşeceğiz ve haftaya da çok güzel bol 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 yayınlarla görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Ve hani çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bir ara aşağıdaki yorumlara bir cevap vereyim dedim ama ondan sonrasında biz bilgiye odaklanalım arkadaşlar. Biz işimize bakalım. Beğenmeyenler de kendileri çok daha iyi şeyler bulsunlar. İşte böyle ağaç resimleri paylaşsınlar, meyveli içecekler içsinler, <laughs> taşlansınlar falan. O yüzden hiç önemli değil. Ben bilgiye odaklanıyorum. Aşağıdaki bütün yorumları da gördüm. Kötü yorum yapanlar kendine, iyi yorum yapanlar da kendine. Bizim hedefimiz sizlere faydalı olmak.
Doğru bilgiyi aktarmak. Ben meslek olarak doğru bilgiyi aktarmanın peşindeyim. Gerisi de beni hiç ilgilendirmiyor. Artık hiç moralimi bozmayacağım. Çünkü ben şunu fark ettim. İnsanlar bilerekse, bu sadece benim için geçerli değil. Yani kesinlikle benim için geçerli değil. Herkes için geçerli. İnsanlar özel geliyorlar, birbirlerinin moralini bozuyorlar. Çünkü katlanamıyorlar. Birilerinin iyi olması, birilerinin bilgi vermesine. Ya bu niye bilgi veriyor? Mutlaka işin içinde bir şey vardır diye. O yüzden ben kesinlikle bu aşağıdan gelen bomboş yorumlara hiç şey yapmayacağım. Aynen sırf laf söylemek için geliyorlar. İnsanların morallerini bozuyorlar ve ben ne oluyor? Vereceğim bilgiyi de veremiyorum çünkü kafam sinirleniyor. Ama ben bugünkü bazı gördüğüm olaylardan şunu anladım. İnsanlar özel birbirlerinin moralini bozmak için kurgu yapıyorlar. Birbirlerine lafları geçiriyorlar. Onlar rahatlıyor, lafları yiyen oturuyor. O yüzden de hiçbir şekilde ben artık odaklanmamaya karar verdim. Benim için sağlam, temiz, net bilgi akışı, öğrendiğim haberleri siz takipçilere anlatmam her şeyden önemli diyerek böylece kapatıyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bu aralar biraz moraller kötü, izlenmeler düştü, hiç önemli değil. Gerçekten. Ama dediğim gibi ben hep şunu söylüyorum. Ana akım medyada altın rekor kırdı, bitcoin rekor kırdıdan önce bence her zaman piyasayı takip etmelisiniz. Ha bu yayınların hepsini izlemek zorunda değilsiniz ama şöyle söyleyeyim. Bir şekilde bir notlarınızı alın. Bir bakın, bir kafanız burada olsun. O yüzden yani lütfen tamamen kopmayın bu işten. Biliyorum bazen sıkıcı, bazen çok düz falan, çok bayık oluyor ama biz de sıkılıyoruz, biz de sıkılıyoruz. Biz de piyasada işlem açıyoruz. Bize bakıyorum yani böyle hep aynı, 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 aynı. O yüzden hani ama yine de hep bir kulağımız piyasada. Lütfen sizin de öyle olsun. Sonra ben piyasayı kaçırdım aman Allah demeyin. Ben buradan da bu uyarımı da yapayım. Görüşmek üzere.